A B D'nin, Türkiye'nin F otuz beşler için ödediği bir virgül dört milyar dolara karşılık F on altı teklifini yapmasının ardından önemli gelişmeler yaşanıyor. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç, F otuz beşler için A B D'ye üç seçenek sunulduğunu açıkladı. Bilgiç, "Ya bu programa geri döneceğiz ya bize vaat edilen uçakları alacağız ya da paramızı iade edecekler" dedi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Büyükelçi Tanju Bilgiç, basın bilgilendirme toplantısında gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. F otuz beş programına değinen Bilgiç, ayrılmamızın sadece Türkiye'ye değil NATO'nun caydırıcılığına da önemli darbe vuran bir adım olduğunu anımsattı. Bilgiç, "Bizim için seçenekler aslında basit, ya bu programa geri döneceğiz ya bize vadeliden uçakları alacağız ya da paramızı iade edecekler. Bu çerçevede F otuz beş için ödediğimiz yaklaşık bir nokta dört milyar dolarlık meblağın F on altı modernizasyonu için kullanılması bir seçenek olarak gündemde. Bunu Amerikalı paydaşlarımızla tartışıyoruz ve bunun sonucuna göre de hareket edeceğiz" dedi. Bilgiç, Türkiye'nin yürütülen müzakerelerde A B D'den beklentisinin ilişkilerin etkin yönetimi, sorunların çözümü ve A B D'nin de "pozitif karşılık" vermesi olduğunu kaydetti.